Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara devam ediyor.
Eko Mimari'ye teşekkür ederiz. Hakikaten doğal olmak, doğayla iç içe olmak gerekiyor ve Merkez Ankara gündemde İran seçimleri sonuçlandı biliyorsunuz. İran'la ilgili değerlendirmeler yapacağız. Kimle yapacağız? İran Araştırmaları Merkezi uzmanı Sayın Mehmet Koç'la hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Hocam biliyoruz çok aktifsiniz. Çünkü İran'la ilgili bilgiler bütün dünyayı ilgilendiriyor. Adeta dünya, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği son Azerbaycan ziyaretinde Cumhurbaşkanı İran'ı da gündeme taşıdı.
Evet.
Ne diyorsunuz? İran'ın özgül ağırlığı nedir dünyada?
İran aslında yeni dönem olarak değil, tarihte hep böyleydi. Yani Doğu ve Batı arasında çok jeopolitik, stratejik bir noktada duruyor. Bu yüzden hem Doğu hem Batı hem Kuzey hem Güney e, transit olarak, güzergah olarak e, bütün güçlerin dikkatini çekiyor. E, vakti zamanında İran da çok büyük bir güçtü. E, ancak on dokuzuncu yirminci yüzyıl özellikle İran içinde pek e, parlak geçmedi. Bir imparatorluk bakiyesi bir ülke, e, geniş bir coğrafya. Hem e, kuzeyde Hazar Denizi, Orta Asya e, güzergahları, hem güneyde Körfez, dünyanın malum enerji kaynaklarının büyük oranda bulunduğu bir yer ve İran her ikisine de doğrudan komşu. E, öte taraftan Uzak Doğu Asya'ya da, Güney Batı Asya, Güneydoğu Asya'ya da uzanan aslında güzergahların hepsi de buradan geçiyor. Jeopolitik olarak Türkiye'yi tamamlayan Doğu e, istikametinde ve batıya, Türkiye'de yine kuzeybatısında Türkiye ile komşu bir ülke. Bu yüzden hem e, coğrafi konumu itibariyle de e, hem tarihsel arka planı bağlamında e, ister istemez hem bölgeyi hem bütün dünyanın ilgisini çekiyor. Yani çıkarları da bu süper güçlerin her dönemde çıkarlarını e, bu şekilde gerektirmiştir, dikkatini çekmiştir. E, öte yandan İran'ın kendi ağırlığı da var. Dolayısıyla kendi sınırları içerisinde değil, aynı zamanda bütün bölgeyi etkileme kapasitesine de sahip. Bu bağlamda da e, İran ister istemez hem komşuların hem de e, küresel güçlerin ilgi odağında.
Evet. Ee, siz özellikle devrimin e, ülkeyi kazandırdıkları, devrim sonrası İran üzerine çok önemli çalışmış bir insansınız. Şimdi sorarsak devrim öncesi ve sonrası İran'ın farkı nedir? Ee, ve devrim de sürmenaj oldu mu? E, marjinal faydaya ulaştı mı? Yani o sıkıntılar var mı? Bir yenilenme gerekiyor mu?
Evet, e, aslında devrim bir yerde e, dış güçlerin İran'a müdahalesini sonlandırmak için yapılmış bir e, siyasi hareket. Daha doğrusu en büyük hareket.
Petrol ve gaz var, onu da belirtelim izleyicilerimiz, özellikle şirketler.
Tabii tabii, yani gireceğiz o kısmına da, evet. Ee, özellikle biraz önce belirttiğim gibi yani on sekiz on dokuzuncu yıl, yüzyıl, hatta yirminci yüzyılın büyük bir kısmı devrim olana kadar e, gerek Rusya'nın gerekse İngiltere'nin vakti zamanında, daha sonra bin dokuz yüz elli üç darbesinden sonra Amerika'nın devreye girmesiyle Amerika'nın e, ciddi bir şekilde nüfuz ettiği, e, siyasetini etkilediği, yönlendirdiği bir ülkeydi. E, bu devrim de
Bütün petrol şirketleri de orada vardı.
tabii ki, tabii ki o aslında e, Orta Doğu'da biliyorsunuz petrol ilk İran'da bulundu.
O yedi kız kardeşler.
bin dokuz yüz sekizde e, Kaçarlılar, Kaçar Hanedanı iktidardaydı o zaman. E, Darcy Anlaşması'yla bunun imtiyaz yetkilerini İngiliz şirkete verdi ve e, o şirket aşağı yukarı üç yıllık e, çalışmanın ardından bin dokuz yüz on birde ilk defa Orta Doğu'da petrol Mescid-i Süleyman, Niye Süleyman denen bölgede e, İran'ın özellikle Arap e, nüfusunun yaşadığı bir bölge, Körfez'e yakın, orada bulundu. Yani Körfez'in bulunduğu dönemlerde, ki petrolün bulunduğu dönemlerde dikkat edelim, Osmanlı henüz o coğrafyaya çok yakın bir şekilde hakim ve İngilizler o zamanlarda da zaten petrolün diğer havzalarını da keşfetmeye başlamışlardı. Ki nitekim zaten bin dokuz yüz on dörtte patlak veren savaş bir yerde Birinci Dünya bitti, Savaşı bittiğinde bizim de o coğrafyalar üzerinde e, hakimiyetimizi kaybettiğimiz bir alan. Bu yüzden
Basra'ya bunun için yükleniyorlar. Kutu, Kutu bunun için yükleniyor.
tabii tabii yani dolayısıyla petrol ve e, ardından doğal gazla birlikte İran bu anlamda önce İngilizlerin, kuzeyde de yine biliyorsunuz Hazar'da da yine e, petrol ve gaz havzaları var. O taraflarda da yine Rusların yüklenmesiyle e, ciddi bir İran e, baskı altında kaldı iki taraftan. Ve hem Birinci Dünya Savaşı'nda her ikinci, hem İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle e, Ruslar arasında İran paylaşıldı. Farklı şekillerde paylaşıldı. Daha sonra işte iki Dünya Harbi de bittiğinde e, Ruslar biliyorsunuz kuzey taraftan Tebriz'e kadar birçok yeri işgal etmişlerdi. Hatta orada bir Kürt devleti, bir Türk devletinin kurulmasını da kendi şemsiyesi altında e, olanak sağlamıştı ve
Hollywood bize bunları göstermediği için.
tabii tabii.
<laughs>
Şimdi e, bunun amacı da işte Körfe Hazar'daki İran'ın e, Hazar Havzası'ndaki petrol imtiyazlarını almak içindir Rusların bu hareketi. Ancak e, dönemin e, Başbakanı Kavam yapmış olduğu bir takım diplomatik ve siyasi hamlelerle Rusları hem ülkeden çıkardı, hem o imtiyazları vermedi, e, hem de e, orada kurulmuş olan Rusların, Sovyetlerin diyelim, şemsiyesi altında kurulmuş olan iki devlete de e, son verdi. Böylelikle hakimiyetini tekrar tesis etti.
Yoksa bugün bildiğimiz Afganistan'ın durumunda olurdu.
Yani benzer şeyler ortaya çıkabilirdi. Tabii İran coğrafyası buna müsait çünkü çok farklı etnik unsurlardan oluşuyor. otuz altı farklı etnik unsurdan oluşuyor. Ana iki unsur tabii burada Farslar ve Türkler. Ardından Kürtler, Araplar, Beluşlar falan geliyor ama sonuçta çok etnisiteli bir yapı. Böyle bir yapı eğer merkezde güçlü bir devlet olmazsa, devlet otoritesi dağılmaya veya içeride bir kaos yaşamaya müsait bir duruma düşüyor. Bu anlamda işte evet devrim, evet tam da burada işte Devrim neye karşı meydana geldi?
Ve devrim, de, devrim bu yolu açtı. Evet, bağımsız.
bin dokuz yüz elli üçte işte Amerikalıların, Rusların ve şeyin yerini alarak, İngilizlerin yerini alarak nüfuz etmeye başlaması, Şah'ı tamamen kontrollerini almaları, ülkenin e, siyasetine yön vermeleri içerideki güçleri e, rahatsız etti. Dinamikler daha doğrusu.
Ya, şu,
Liberal, milliyetçi, İslamcı, bütün grupları, solcu hepsini Şah karşıtı ortak bir paydada birleştirdi. Şimdi,
şunu da söyleyeyim, Şah, Şah olmadan önce İngiliz Büyükelçiliğinde kamçılı, kançelarya gibi görev yapan bir insan. O kadar da asil değiller.
yani şimdi böyle dış güçlerin etkisi altında kalınca yapabilecek fazla bir şeyiniz olmuyor. Dolayısıyla onlardan gelen direktifler doğrultusunda hareket ediyorsunuz. Ama Şah da bin dokuz yüz kırk birde babası sürgüne gönderildikten sonra işgal ediliyor çünkü İran sürgüne gönderiliyor ve Muhammed Rıza Pehlevi oğlu yerine getiriyor genç yaşta. Siyaseten fazla bir şey yok, etkisi yok.
Tecrübesi yok.
Ülke zaten işgal altında. Dolayısıyla belli bir süre bunun gücünü pekiştirmesi gerekiyor. O dönemi atlattıktan sonra bin dokuz yüz elli üçte Musaddık, meşhur Musaddık darbesiyle birlikte e, Amerikalılar İran'a giriyor ciddi anlamda ve Şah'ı tamamen kontrolü altına alıyorlar. E, bu bağlamda bin dokuz yüz altmışlarda biliyorsunuz özellikle Amerika'nın başlatmış olduğu kalkınma e, hamleleri vardı. Kendisine bağlı, kendi blokunda yer alan geri kalmış ülkelerde bunun sebebi belliydi. Sovyetlerin bu durumu istismar ederek burada solcu devrimlere veya komünist devrimlere e, yol açmaması için. Dolayısıyla bu kalkınma hamleleri başlayınca Şah da burada ciddi hamlelere girişti. İran'ın malum kaynakları da uygun. Yani dışarıdan herhangi bir borç almadan e, yeteri kaynağa sahip. Petrol ve doğalgaz ona o imkanı sağlıyordu. Kalkınma hamlelerini başlattı. Bu, bu sefer toplumsal bir dönüşüm başladı bu hamlelerle birlikte. Şah bir süre sonra tabii güç devşirdi. Ülke içerisinde gerek orduyu güçlü hale getirmesi, işte istihbarat teşkilatı SAVAK biliyorsunuz çok meşhurdu o zaman.
Ali Şeriat'ın ölümü hala konuşulur.
Tüm tabii konuşuluyor. İşte tüm bu siyasi grupları içeride baskılaması, e, bir süre sonra bunun e, bu güç sarhoşluğuna kapılarak karşısına Batı'yı almaya kalkışması işlerin seyrini değiştirdi. Aslında devrime giden sürece de e, bir de bir nevi aslında kolaylaştırıcı rol oynadığını da söyleyebiliriz. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş beş
Menderes, Menderes'te benzer bir tutum. Sovyetler Birliği ile anlaşmaya giderken e, A B D'ye karşı karşısına tepki alması.
evet, şöyle bir durumla karşılaştı. yetmiş beş yetmiş altıdaki röportajlarında şunu diyor. Yani bin dokuz yüz elli üçte imzalanan o petrol anlaşmalarının süresi dolacak çünkü. Batılı şirketleri tehdit ediyor. Yani bu tarih geldiğinde siz İran'ın çıkarlarını öncelemezseniz ben sizi diğer normal şirketler gibi arka plana koyarım. Kim İran'ın çıkarlarını öncelerse onu öne alırım. Bunu söylemesi onun için e, hani içeride kamuoyunu kaybetmiş, toplumsal desteği olmayan, bütün siyasi dinamikleri kendisi kendi karşıtı bir pozisyona getirmiş onları baskılamakla.
Dışarıyı da kendi aleyhine kışkırtınca bu sefer devrim artık e, o süreçte bunu ne yapamadı? Ne orduyla ne savakla durduramadı. O e, devrimciler için bir fırsat oldu ancak dış güçlerin hesaba katmadığı bir şey vardı. O da e, devrimin bu kadar radikal bir pozisyona dönüşme durumu.
Bizim kontrolümüz altında diye tahmin ediyorlar.
Kontrol, evet. Yani bir, bir devrim olacak. İran biraz şey olacak, sarsılacak ama daha sonra tekrar ilişkiler kaldığı yerden sürdüreceğiz şeklinde bir bakış açısı vardı. Çünkü devrimden sonra ilişkiler bir şekilde Amerikan elçiliği ile e, geçici hükümet arasındaki ilişkiler devam ediyordu. Ta ki dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Büyükelçilik basılana kadar. Ondan sonra tüm ipler koptu ve e, İran-A B D ilişkileri büyük oranda İran'ın iç politikasını, ekonomisini, dış politikasını ve bölgesel politikalarını etkisi altına aldı ve hatta bu anlamda bizim de İran ile olan ilişkilerimiz büyük oranda İran-A B D ilişkilerinin yaşadığı inişli çıkışlı sürecin bir şeyi oluyor. Yani etkisinde gelişiyor.
Tam bu sırada işte bu devrim yapıldıktan sonra bir genç var on dokuz yaşlarında ee, ve de kendisini savcı yapıyorlar. Onu bugün karşımızda görüyoruz.
Evet.
İbrahim Reis'i ne diyeceksiniz?
Şimdi tam bıraktığımız yerden devam edecek olursak e, devrimin başlangıcı malum biraz sancılı geçiyor. Yani siz yeni bir devlet kurmuşsunuz, devletin adını koymuşsunuz, e, İslam Cumhuriyeti. Bir sentez yapmışsınız, İslamiyet ve Cumhuriyet daha önce İran tarihinde olmayan, e, malum İran'da yüzde seksen beş doksan e, İran resmi kayıtlarına göre mezhep mensubu Şii.
Evet.
Dolayısıyla siz e, Şii e, mezhebinin esaslarını ölçü alarak bir din devleti, bir teokratik düzen kuruyorsunuz.
Şeriat oluşturuyorsunuz.
Tabii şeriat kuruyorsunuz e, ve diğer dinamikler bunu kabullenmiyor. E, işte solcular var, e, İslamcıların farklı versiyonları var, bunu kabul edemeyen ve milliyetçiler var, liberaller var. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Bir süre sonra bu güçlerle, bu dinamiklerle devrim sürecinde sizinle ittifak kurmuş olan bu dinamikleri tasfiye etmek zorunda kalıyorsunuz.
Reisi de işte burada ortaya çıkıyor savcı olarak.
Reisi, evet, tam yani bu yaşta hani devlet tecrübesi olmayan e, bir genç bir talebe, dini eğitim gören bir talebe yani on dokuz yaşlarında. Önce işte Ahvaz'da, Arap bölgesinde, çünkü İran'ın devrimden sonra hem Arap bölgesi hem Türk bölgesi, Türkmen, Kürt bölgesi birçok yer e, tekrar ayaklandı. Yani o, o, o devlet otoritesi kaybolunca, zayıflayınca e, bu e, etnik unsurlar bir anda belli siyasi taleplerle e, öne çıkıyorlar. Devrimin başında bu süreç yaşandı. Dolayısıyla reisi de e, böyle bir görev üstlenerek e, Ahvaz'a gidiyor ve oradan e, devrim ile olan, devrime olan katkısı bilfiil başlamış oluyor. Bu savcı E, kısa bir süre sonra e, Kerec ve Tahran, Kerec, Hemedan, Tahran, yani ülkenin tam merkezinde yer alan illerden bahsediyoruz. E, başsavcılığı görevlerine geliyor, müfettişlik görevlerine geliyor. En nihayetinde kırk iki yıllık yaşamı, devlet adamı yaşamı e, tamamen yargı içerisinde geçiyor. Yani politik bir e, figür değil, siyasi olarak e, aslında şu an tam e, politik e, bir şeyden geçiyor, testten geçiyor. E, politik yetenek, kabiliyet testleri, e, şey yetenekleri ölçülecek aslında bundan sonra. Çünkü ismi en çok devrim rehberliği için geçiyor. Devrim rehberliği İran'da aslında devlet başkanı. Yani tabii Hamenei, çünkü başkomutan e, ülke genel politikalarının hepsini belirleme yetkisi onda.
Hamenei'nin yerine
Bütün kuvvet komutanlarını, gerek devrim muhafızları gerekse orduyu ve bir de genelkurmay başkanlığı var. Silahlı yapılanma biraz farklı bizdekinden. Tüm bu silahlı güçlerin üzerindeki e, otorite Hamenei. Yani Cumhurbaşkanı bu anlamda bir tasarrufu yoktur, yetkisi yoktur. Şimdi e, eğer bu adam devrim rehberi olacaksa öncelikle anayasada ikinci adam olarak geçen Cumhurbaşkanlığı görevini e, ne yapmalıdır? Burada başarıyla yönetmelidir. Yani burada siyasi güçleri, siyasi kaynakları, aslında ülkenin bütün kaynakları bir şekilde yürütme erkinde. Yürütme erki burada ne kadar başarılı bir görev icra ederse e, devrim rehberi olduğunda, çünkü bundan da üst bir makam. Yani artık sadece bir yasama, bir yürütme organın ya da erkinin başkanı değil, bütün devletin başkanı olacak. Dolayısıyla burada başarılı bir sınav sergilemesi gerekiyor reisinin.
Ş- şöyle diyebilir miyiz? Hani bizde Ahmet Necdet Sezer seçildiğinde kırmızı ışıkta duruyor diye lanse edildi. Bunlar önemsendi ama anayasa kitapçığı fırlatılıp ekonomi bozulduğunda bu konu değerlendirilmedi.
Evet.
Reisi böyle değerlendirirsek kırmızı ışıklarla mı, teferruatlarla mı uğraşıyor yoksa anayasa kitapçığının içini mi dolduracak?
Şimdi e, yargıdan geldiğini söyledik ya, bütün devlet adamlığı görevini de orada geçirdi.
Evet.
Aynen dediğiniz gibi ben zaten somutlaştırmak için izleyicilerimizin tam e, mevzuyu daha iyi anlamaları için örnekleyecektim onu. Şimdi yargıdan gelen bir insanın gerçekten bütün e, ömrü hukuk sistemi içerisine geçmiş bir insanın e, siyasi esnekliğe ne kadar hazır olduğunu e, görmek gerekir. Bir siyasi zekasını burada nasıl konuşturacak? Çünkü hiçbir parti, siyasi partinin üyesi olmadı. Bu adam e, siyasi bir parti ve teşkilatın içerisinde yetişmedi. Orada siyasi manevralar, kabiliyetler nasıl sergilenir bunu bilmiyor. Dolayısıyla e, burada bunu nasıl yansıtacak? Şimdiden bir takım gaflar yapmaya başladı. Yani adaylığından önce de, hatta iki bin on yedide de aday olmuştu hatırlayacak olursanız. E, o zaman da bir takım söylemlerinden bu açıkça ortaya çıkıyordu. Siyaset adamı olmadığı, bir hukukçu olduğu anlaşılıyordu. Şimdi ise artık bilfiil bu görevi üstlenmiş oldu.
Hatta şu an kabineyi kurmakla meşgul. Yani bu kabinede dahi e, artık reformcular yok. Ilımlılar da yok. E, muhafazakar dinamikler var. Siyasi parti, grup ve aktörler var. Burada dahi bu gruplar nasıl yönetecek, kabinede nasıl bir e, sentez oluşturacak, nasıl bir terkip meydana getirecek bunu görmek gerekir. İlk başarısı, başarılı olup olmadığı sınavını burada gösterecek.
Kabinede açıklanacak isimler.
Tabii, tabii. Şimdi kabinede çünkü kendisini destekleyen e, muhafazakar gruplar var. E, bu muhafazakar grupların aynı zamanda şimdi bir beklentisi var. Yani kabinede yer alma beklentisi. Ve orada ciddi bir e, mücadele var. Yani tabii yani şimdi Cumhurbaşkanı birinci yardımcısı e, kendisinden sonra en yüksek e, otorite, e, yürütmenin e, kendisinin yokluğunda yürütmeyi, kabineyi yönetecek kişi.
Dengelerin oluşturulması gerekiyor.
E, o noktada mesela e, çeşitli aktörler var. Geri adım atmak istemiyorlar. Oraya talipler.
Ortaya çıkan isimler var mı efendim Sayın Hocam?
İsimler var. E, Ali Nikzat var. Eski Erdebil milletvekili. Kendisi e, aynı zamanda e, Meclis Başkan Yardımcısı şu an. E, ve ha, ra, pardon, e, Ahmedinejad döneminde de e, şehir ve e, yol, yol ve şehircilik Bakanlığı yaptı. O zaman İran'da e, ciddi bir şekilde Meskeni Mehr adı altında TOKİ, bizim top, toplu e, konut projelerini aslında e, hayata geçirdiler. Başında duruyordu. E, o anlamda deneyimli. Diğer bir isim ise e, asker kökenli demeyelim ama bütün görevlerini de askeri karargahların veya onunla bağlantılı olan ekonomik kuruluşların içerisinde geçirmiş genç bir aday var. O da Said Muhammed. E, Said Muhammed de zaten e, Anayasa Koruyucular Konseyi tarafından onaylanmadı ama seçim sürecinde tamamen reisinin yanında durdu. Onun adına bütün mesela şehirleri gezmeye çalıştı, mitingler düzenlemeye çalıştı.
Saha eksikliğini Said Muhammed'le gidermeye çalıştı.
Yani büyük oranda evet onunla öyle bir işbirliği yaptı. Ama koronavirüs olduğu için malum o kadar e, yüksek katılımlı mitingler yapamadılar. Bir iki yer hariç. Ona da tepki geldi zaten. Dolayısıyla şu an isimler netleşmeye başladı. Mesela Dışişleri Bakanlığı için ismi geçenlerden biri de Emir Abdullahiyan. Yani e, Zarif'in eski yardımcılarından. Orta Doğu ve Arap Dünyası sorumlusuydu Dışişleri Bakanlığı'nda ve Şahin, Şahin evet.
İyi, iyi bir, iyi bir kadro var. İyi bir, iyi bir kadro var. Arada şunu sormak istiyorum. Şimdi Çin ve e, Covid dediniz, yani seçimde sıkıntıydı Covid nedeniyle Çin ve A B D birbirini suçluyor. İran dış güçlerin kendi ülkesinde Covid'in birden böyle vurmasında istihbarat arayışında mı? Bir, bir şeyden şüpheleniyor mu?
En başından beri öyleydi. Yaklaşım en başından beri öyleydi. E, Hamenei zaten E, o zaman şeyi bahsetti, yani bu e, biyo, biyolojik bir savaş adını koydu. Silahlı kuvvetlere hemen bu işin bir parçası haline getirdi. Bu mücadelenin bir parçası haline getirdi. Çünkü hükümetin tek başına bu konuda yetersiz kaldığını düşünüyordu. Olayın tabii bir sağlık boyutu var. Bir de biraz önce bahsettiğimiz gibi yani biyolojik savaş olarak bunu tanımlamak, addetmek.
Bunun üzerinde duruyorlar.
Tabii tabii en başından evet.
Süre, süre az olduğu için geçiyorum hocam, kusura bakmayın. En önemli konu Kandil meselesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Kandil'e ya İran gerekli müdahaleyi yapsın ya biz yapacağız. Yeni yönetim reisi Kandil'de bir gelişme olabilir mi? Onlar da P J A K'la uğraşıyorlar.
Evet.
Nasıl gider?
Şimdi İran'ın P K K ile olan ilişkisi dönemsel olarak veya sahada, daha dar alanda Türkiye ile olan rekabetine bağlı olarak gelişir, değişir.
Koz.
Tabii tabii. Yani e, Türkiye eğer bölgede bir hamle yapmışsa, bir adım ileri gitmişse Türkiye'yi e, ne yapmak ister? E, durdurmak ister, sınırlandırmak ister veya karşı bir hamle yapmak ister. Bu anlamda elindeki en önemli koz nedir? İşte P K K'dır. E, ona alan açabilir. Şimdi Kandil'in bir kısmı şeye bakıyor, e, İran'a bakıyor.
Hatta ağırlıklı kısmı İran'da.
Tabii İran'a bakıyor. Dolayısıyla birkaç kez biliyorsunuz hatta haberlerde de gündeme geldi, sonra geri çekildi. Murat Karayılan'ın İran'da gözaltına alındığı, daha sonra serbest bırakıldı. İranlılar işte biz o Murat bu Murat değil başka bir Murat demeye getirdiler. Yani teslim etmek istemediler açıkçası. Çünkü orada yakın bir işbirliği olduğunu biliyoruz. Bir taraftan da P J A K kolu var. P J A K kolu da aslında P K K da malum sadece İran'dan veya bölgedeki birkaç devletten, ülkeden beslenmiyor. Uluslararası güçlerin desteği var arkasında. Zaman zaman o güçlerin İran'a da bir mesajı oluyor. Bu işi de yine taşeron olan e, P J K havale ediyorlar. Bakıyorsunuz İran içerisinde çeşitli yerlerde e, bir takım eylemler gerçekleştirdi ve gerçekten bazen bu eylemlerin sonucunda e, kayıp sayısı çok oluyor İran tarafından. Yani beş on bazen on beş yirmi, dolayısıyla e, azımsanacak bir durum da değil. Ama İran bunu da ne yapıyor? Karşılık veriyor. Kendisi mesela e, zaman zaman o e, dağın eteklerini top atışlarıyla vuruyor ama dediğim gibi sonuçta bu kartı tamamen devre dışı bırakmıyor. Yani Türkiye'deki e, Türkiye ile olan bölgesel rekabetinin bir parçası olarak, bir koz olarak kullanıyor.
Peki onların Savak'ın bugünkü yerini alan bir kuruluşları var mı? Onun başına etkin bir isim var mı? Nedir durum?
Şimdi İran'da istihbarat teşkilatı İstihbarat Bakanlığı düzeyinde. Yani hükümetin işte şu an on dokuz bakanlığı var. Onlardan biri de İstihbarat Bakanı. İstihbarat Bakanı hükümetin bir parçası olmakla birlikte aynı zamanda e, Milli Savunma Bakanı, e, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı gibi bu dört bakan, e, bazen beş bakan e, aslında e, anayasada öyle bir e, tanımlama olmamasına rağmen tahammüller gereği devrim rehberiyle istişare içerisinde atanır. Çünkü onlar da aynı zamanda ülkenin silahlı ve güvenlik kuvvetlerinin bir parçası sayıldıkları için orada ve o güçler de tamamen Hamenei'ye bağlı olduğu için orada bir istişareyle belirleniyor. Şimdi SAVAK, SAVAK artık yok. E, yerine İstihbarat Bakanlığı var. Bir de e, iki bin on birde kurulmuş olan Devrim Muhafızları Ordusuna bağlı e, istihbarat teşkilatı var.
Ordusu var.
Yani ayrı bir istihbarat teşkilatı var ve biz zaman zaman bu iki e, istihbarat kuruluşu arasında rekabete tanık oluyoruz. Yani e, örneğin anti casus e, yetkisi e, İstihbarat Bakanlığı'ndayken bazen bu görevi e, öncelikli e, olarak şey üstlenebiliyor. Üstlenme değil, hatta müdahil oluyor. Yani müdahale ediyor. Bazen e, İstihbarat Bakanlığı'nın kimi yetkililerini de kimi konulardaki yetkililerini de tutuklayabiliyor. Yani devrim muhafızları bu konuda çok daha baskın.
Evet.
E, ve aynı zamanda biliyorsunuz Kudüs gücü var. E, sınır ötesi operasyonlarını yöneten, yönlendiren ki yakın zamana kadar bunun başında Kasım Süleymani duruyordu.
Evet. Evet.
İşte Ocak iki bin yirmide e, Trump'ın talimatıyla e, öldürülünce yerine İsmail Kaani geçti. Şu an o görevi o yürütüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu e, reisinin devraldığı bu yeni yönetim e, İran'ın süregelen politikalarında bir takım temel değişikliklere sebep vermeyecek. Çünkü İran aslında bunu bilinçli bir şekilde getirdi. Mühendislik yaparak getirdi. İran'ın mevcut politikalarının devamlılık sağlamak için getirdi.
Dev, İran devriminin sizin uzmanlık alanınız olan devrim sonrasındaki yapının tam kurumsallaşmasını sağlamak için getirdi.
Yani kurumsallaşmış olan bu yapıyı aslında biz devam ettireceğiz demek. Çünkü bunu ya, devrim rehberi yaparlarsa bir yirmi yıl daha İran bu politikaları sürdürecek demektir.
Biz
Aksi takdirde Ruhani'nin bir amacı vardı. Nükleer anlaşmayı imzaladıktan sonra ülkeyi içeriden dönüştürme ve mevcut politikaları temelden değiştirme gibi bir niyeti vardı ve devrim rehberliği iddiası vardı. Ancak Trump'ın anlaşması, anlaşmadan çekilmesiyle birlikte onun e, bütün siyasi yatırımını yapmış olduğu nükleer anlaşmanın çökmesiyle siyasi hayatı da büyük oranda bitmiş oldu. O proje de engellenmiş oldu. Reisi devrimden bu yana süregelen politikaların sürekliliğinin tescilidir bundan sonra da.
yani bu bir kurumsal yapıdır. İran bu yolda doğru olacaktır.
Evet.
E, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız Hakan Fidan da bölgeyle ilgili çok iyi bilgilere sahip. Son üç dakika dedi yönetmenim. E, bu bilgilere sahibiz biz. Devlet olarak iyi hazırlıklıyız. Bundan sonra Türkiye-İran ilişkilerinde ne bekliyorsunuz?
Ee, konuşmanın da en başında değindiğim gibi yani İran e, A B D ilişkileri özellikle şu an ciddi anlamda yaptırımların gölgesinde ve ülke içeride çok ciddi bir şekilde e, sıkışık durumda. Yani toplum, yani hem yaptırımlar üzerine bir de Covid gelince gerçekten e, ekonomi olarak ciddi bir çöküntü yaşıyor İran.
Covid'den daha zor nefes alamıyorlar.
E, Yani ekonomistlerin değerlendirmesiyle son on yıldır neredeyse yüzde sıfır büyüme ile ilerleyen bir ülke var karşımızda. Öte taraftan temel ihtiyaçları e, sürekli e, ötelenen, petrol ve gaz alanında ciddi yatırımlar bekleyen, e, tamamen köşeye sıkışmış bir ülke var. Ve burada Türkiye-İran arasındaki ticari ilişkilerde büyük oranda bu yaptırımların etkisinde kaldı. on iki on üç milyar dolar düzeyindeki ticaret hacmimiz bayağı bir düştü. iki üç milyar dolarlara kadar düştü. Çünkü büyük oranda biz gaz da alıyorduk İran'dan.
Çok büyük bir düşüş.
Oraya ciddi bir ihracatımız da vardı. Şimdi İran yeni hükümetin e, söylemi şu. Yani biz yerli üretimi destekleyeceğiz. İthal ürünlere eğer benzeri varsa ülke içerisinde yüksek vergiler koyarak e, şey yapacaklar. Yani ülke içerisindeki üretimi destekleyip bu Türkiye'nin çok işine gelmez. Buna mutlaka Türkiye'nin bir karşılık vermesi gerekecek bu durumda. Çünkü Türkiye-İran arasında tercihli ticaret antlaşması da var. Devreye girmiş son kaç yıldır. E, o işliyordu. Onun, bu yaptırımlarla birlikte yerli üretimi desteklemek adına zaten bin beş yüz kalem şeyden çıkarıldı. İthalatta e, ya engel koydular ya onlara İran'da biliyorsunuz üç çeşit üç kur döviz var. Temel ihtiyaçlar için tahsis edilmiş bir dolar dört bin iki yüz tümen. Ayrıca bir dolar sekiz binlerdeydi, son zamanlarda arttırdılar. Bir de serbest piyasa kuru var yirmi dört bin tümen civarında. Dolayısıyla o dört bin iki yüz tümen kuru temel işte e, yağ, şeker veya sağlık, özellikle ilaç e, kalemler için kullanılıyor. Onun dışındakiler için kullanılmıyor. Dolayısıyla yeni dönemde e, eğer Viyana'da devam etmekte olan nükleer müzakereler bir yere, bir sonuca ulaşmazsa Türkiye-İran ilişkileri bu minvalde devam eder. Yani bu e, yaptırımların gölgesi etkisini gösterecektir. Ancak İran'ın Türkiye'ye olan ihtiyacı da e, artarak devam edecektir.
Aşikar. Evet, aşikar.
Çünkü Türkiye bu konuda gerçekten e, adaylardan biri olan Merkez Bankası Başkanı Abdülnasır Himmeti, e, Türkiye'nin bu sıkışık dönemde son üç yılda temel ihtiyaçlarını karşılama noktasında ciddi bir şekilde destek olduğunu İran'a, e, çünkü Türkiye'ye geldiklerinde bunu açık bir şekilde ifade ediyorlardı. Bu konuda Türkiye'den destek beklediklerini ve e, Sayın e, Himmeti'nin bu açıklaması aslında Türkiye'nin bu konuda üzerinde, üzerine düşeni e, gerektiği şekilde yerine getirdiğini gösteriyor. Ama e, tüm bu baskı altında her halükarda Suriye, biliyorsunuz Suriye'de Astana çözüm süreci vardı. Veya Irak'ta yaşadığımız son dönem gelişmeler, Türkiye'nin orada terör örgütüne karşı yapmış olduğu operasyonlara Türkiye'nin İran'ın e, büyükelçisinin Bağdat'tan çıkış yapması, tepki toplayan çıkışları. Yani bütün bu baskıya rağmen bölgedeki rekabette İran e, tabiri caizse e, dik durmaya çalışıyor.
Evet, bu çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Evet, rica ederim.
Yine birlikte olacağız çünkü görülüyor ki İran-Türkiye arasında e, ilişkiler daha da hararetli artacak. Teşekkür ediyoruz.
Muhakkak. Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, İran, İran Araştırmaları Merkezi İran uzmanı Sayın Mehmet Koç hocamız bizimle birlikteydi.
İran-Türkiye meselesini çok iyi anlamak lazım. Keşke tarihe dönüp de Bayezid'i İran Şah'ın kızıyla evlendirebilseydik. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.
Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara sona erdi.